Merhabalar, hoş geldin. Biraz şöyle bir açılış yapmak istiyorum. Eminim kendinle ilgili bu zamana kadar fark ettiğin, kendi karakterinle ilgili fark ettiğin çok şey olmuştur. Yani neleri sevdiğin, neleri sevmediğin, nelerin sana iyi geldiği, gelmediği gibi pek çok şeyi fark etmiş olabilirsin. Daha henüz yolda da olabilirsin. Bir şeyleri yavaş yavaş fark ediyor da olabilirsin. Bugüne kadar sana kendinin daha iyi bir versiyonuna ulaşmak için, ulaşman için diyelim, pek çok öneriler verilmiş olabilir. Bunları duymuş olabilirsin veya kendini sevmenle ilgili bazı yöntemlerden bahsedilmiş olabilir ve sen bunları uygulamaya çalışmış olabilirsin. Özellikle belirtmek istiyorum ki bugün bu video sana bunu vermeyecek. Çünkü kendini sevmenle kendinle iyi geçinmen arasında bir fark var. Burada şöyle bir fark yatıyor bana göre. Bir insan kendini severse, okey, bunda bir abeslik yok. Fakat bazı şeyleri değiştirmekten muaf tutmuş olabiliyor kendini. Yani hayatında yolunda gitmeyecek bazı şeyler, yolunda gitmeyen bazı şeyler diyelim veya artık işine yaramayacak bazı şeyleri görmezden gelebiliyor. Bu yanılgıya düşebiliyor. Ancak kendiyle dost olan kişi kendindeki değiştirilmesi gereken yönleri de fark edebiliyor ve onları değiştirme fırsatına erişebiliyor. Instagram'da da William Schmidt'in bir Kendiyle Dost Olmak kitabından bir sözünü paylaşmıştım. Kendini bilen ve yine de sevebilen insanlarla ilgili söylediği bir şey var. Çok güzel. Diyor ki bu insanlar kendi kendisiyle ilişkisinde daimi bir ahengin hüküm sürmeyeceğini bilirler ve hatalarını ve zaaflarını açıkça görebilirler ve bunu kendi içimde halletmem lazım da diyebilirler dolayısıyla veya orada ne kadar da abarttım ya diyebilirler. Bunu diyebilen insanlardır der. Bunun önemini fark ediyor olabilirsin. Yani bir şeylerin değişmesini istiyorsan şayet önce kendinden başlaman gerektiğini ifade eden bir söz aslında bu. Evet, gelelim bugünkü videonun konusuna. Bugün böyle bizi kendimiz olma yolculuğunda etkileyen kişilerden, etkileyen sözlerden ve öğretilerden bahsetmek istedim. Çünkü bunlar fark edilmesi ve dolayısıyla değiştirilmesi daha zor konulardan biri olabiliyor. Bu arada sen de kendini iyi hissedersen her zamanki gibi videolara başlamadan önce kendine sıcak bir şeyler yapabilir ve öyle devam edebilirsin videolara.
Bir de aynı zamanda bu videoları izlerken yanında bir kağıt, bir kalem veya bir defter bulundurmanı öneririm. Defter çok daha iyi bir seçenek bence. Çünkü daimi olarak kalabilecek bir şey ve daha önceki sayfaları da görebilirsin böylece. Çünkü bir şeyler karalamak isteyebilirsin, yazmak isteyebilirsin. Lütfen o anlarda videoyu kapat, duraklat, hiç sorun değil ve tekrar zihnine gelen düşünceleri, görselleri, belki sadece karalamaları dinlerken bile bir şeyler karalamak bence çok kıymetli. Bunu yap, bunu kendinden esirgeme. Kendimiz olma yolculuğunda bizi etkileyen insanlardan bahsedeceğiz dedik. Öncesinde sana bir sorum var. Hayatında seni etkilediğini düşündüğün ilk kişi veya kişiler kim? Bu soruya anne ve babam diye cevap vermiş olabilirsin veya tamamen bambaşka bir cevap da vermiş olabilirsin. Her ne cevap verirsen ver, ilk aklına gelen kişiler çok değerli. Ben anne ve babadan başlayacağım. Çünkü doğduğumuz andan itibaren ilk etkilendiğimiz kişiler anne ve babalarımızdır veya bize ilk bakım veren kişilerdir. Belki senin de cevabın bu yüzden onlar olmuştur. Sana ilk bakım veren kişiler olmuştur. Bizler çok küçükken anne ve babamızın bizim ne yapacağımızı söylemelerine ihtiyacımız vardı. Bize hayatta nasıl ayakta duracağımızı, nasıl yaşayacağımızı, bir şeyleri nasıl başaracağımıza dair bazı şeyleri öğretmelerine ihtiyacımız vardı. Çünkü sadece içgüdülerimiz vardı, değil mi? Böyle temel bazı hislerden ibarettik belki. Acıkmak gibi, işte susamak gibi, dışkılamak gibi veya bize iyi gelen veya gelmeyen şeyleri fark etmek gibi böyle temel becerilerden, güdülerden ibarettik. Dolayısıyla anne ve babamızın veya bize ilk bakım veren kişilerin rehberliğine muhtaçtık. Onların konuşmalarından, onların birbirlerine olan yaklaşımlarından bir eş olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrendik. Nasıl eş olunacağını, nasıl kadın erkek ilişkilerinde nelerin olduğunu öğrendik. İşte tartışma esnasında bağırmayı öğrendik belki. Belki daha soğukkanlı veya daha sıcakkanlı olmayı öğrendik. Daha heyecanlı veya sakin olmayı öğrendik onlardan. Veya hastayken birbirine bakmayı veya sağlıktan bahsederken sigara içmeyi, değil mi? Onlar aslında bize farkında olmadan hayata dair bilinçli olarak öğrettiklerinin yanında tamamen spontan olarak da bir şeyler öğrettiler. Küçükken bebeklerle oynamışsındır, belki hala oynuyorsundur. Onlarla nasıl oyunlar oynardın mesela bebeklerinle?
Belki oyunun bir parçası olarak bebeklerini bazen pataklardın. Belki ona bir şeyler yedirmek istediğinde çeşitli oyunlar oynardın. Böyle yemesi için çabalardın. Veya uyurken ona masallar okurdun. Anne ve babamızın kıyafetlerini giyeriz, ayakkabılarını giyeriz, makyaj malzemeleri kızlar için değil mi? Makyaj malzemelerini deneriz ve bir yetişkin gibi davranırız o sırada. O sırada nasıl bir yetişkin olurdun mesela? Bazı sözler de gelebilir zihnine. Bazı mimikler, jestler de gelebilir gördüğün, tanık olduğun. Mesela annenin biraz sessiz ol ve otur oturduğun yerde dediği aklına gelebilir. Ya babanın bana karşı gelme, otur oturduğun yerde dediğini de duyuyor olabilirsin. Bazen anne babamızın böyle belli kaş hareketleri veya böyle bir gözleriyle bir şeyler anlattıkları, konuşmadan pek çok şey ifade ettikleri anlar vardır. Onlar da gelebilir aklına. Bunlar aklımıza geldiğinde böyle çabucak zihnimizden kovmak istiyoruz bazen. O anları fark ediyorsan şayet o kovma anını biliyorsundur. Çünkü bunlar iyi deneyimler, iyi hisler olmayabilir. Dolayısıyla zihnimiz onları uzaklaştırmak isteyebilir bizler. Şimdi bir yetişkin olduğunda veya bir genç olduğunda kendine şunları söylerken yakalıyor musun mesela? Çok saçma işler yapıyorsun. Biraz cesur ol. Bir başkasına bana karşı gelme, ben ne söylüyorsam o dediğini fark ediyor musun mesela? O sırada senin ağzından bunları söyleyen anne ve baban olabilir. Bunları bir çeşit hafızaya attığımız kayıtlar gibi düşünebilirsin. Biz çocukken bir çeşit böyle ses kayıt cihazı veya video kayıt cihazı gibiydik. Ve bize değer veren insanların sözlerini, davranışlarını hep böyle atasözü gibi kaydettik. Değişmeyen bir şeymiş gibi kaydettik. Ben görüşmelerde sünger benzetmesini de çok yapıyorum. Böyle sanki süngeri düşünün, böyle çok fazla şey sildiğimiz, içine çok fazla şey almasını istediğimiz zamanlarda böyle ağırlaşır ve alamaz daha fazla ve işlevini kaybeder veya siz sıkarsınız onu böyle parmaklarınızın şeklini alır ve kendi şekline gelene kadar biraz zaman geçer kendi formuna ulaşana kadar. Ve her şeyi çekebilir içine. Yani biz çocukken sünger gibiyiz bence. Ve şu anda da hayatımızda devam eden o çocuk tarafımız var tabii ki ve dolayısıyla onun hala bir sünger gibi pek çok şeyi çektiğini düşünüyorum. Çoğu anne baba senin düşünceli, dürüst, iyi huylu olmanı isteyecektir. Dolayısıyla bununla ilgili pek çok eleştiriler yapmanın, işte yönlendirmeler yapmanın uygun olduğunu düşünmüştür muhakkak. Mesela sen çok istemediğin bir oyun oynanırken şöyle bir Karşıdan onlara bakmakla yetiniyorsundur. Anne ve baban, belki diğer kişiler de diyelim, senin biraz özgüvensiz olduğunu düşünmüş olabilirler ve sana bu konuda yönlendirmeler yapmış, eleştirilerde bulunmuş olabilirler. Bunu halletmen gerektiğini düşünmüş olabilirler. Ve sen de o an aslında onu sevmediğin için katılmadığını değil de özgüvensiz olduğun için katılmadığını düşünmüş olabilirsin. Bu pekala doğru da olabilir. Ancak şunu anlatmaya çalışıyorum. Pek çok başka seçeneğin içerisinde seçtiğimiz bir tane cevap tamamen her zaman doğru demek değildir. Ama biz onu doğruymuş gibi hayatımıza alırız ve onunla yaşamaya koyuluruz. Bunun çok iyi bir yere götürmediğini anlatmaya çalışıyorum. Öğretmeninle çok iyi bir ilişki kuramamışsındır henüz veya biraz zamana ihtiyacı olan bir çocuksundur belki belli bir ilişki kurmak için ve sana biraz böyle kendini çok ifade etmeyen, sınıfta çok parmak kaldırmayan, öğretmeniyle çok diyaloğu olmayan, böyle kendi içine dönük, sessiz, sakin, biraz da tembel diyebileceğimiz, çünkü hiç parmak kaldırmıyorsun, hiç konuşmuyorsun sınıfta. Dolayısıyla biraz böyle akademik olarak daha zayıf, daha ortalama yaftası da yapıştırılmış, etiketi yapıştırılmış olabilir ve sen akademik hayatında devamlı biraz zaten ben parmakta kaldıramam, çok da konuşamam diye düşünmüş olabilirsin. Sadece seni akademik olarak daha başarılı olmak konusunda zorlamış veya buna dair yönlendirmeler yapmış olabilirler. Oysa ki oradaki konu tamamen ilişkiyle ilgili de olabilir. Bütün bu davranışların karşımızdaki kişi, kimse muhatabımız, onun içinde bir anlamı olabilir. Ama bu demek değil ki bu senin bir özelliğin veya bu senin değiştirmen gereken bir şey ya da bu sensin. Muhakkak olumlu şeyler de duyduk ama sonra peşinden şu da gelebiliyor. Olumluysa eğer, yani hala benim içimde tam olarak neden o olumlu şeylerin çok iyi ifadeleri yok? Annem bana sen çok uslu bir çocuksun derdi ya da çevrem bana sen ne kadar olgun bir çocuksun derdi. Deriz fakat çok da iyi hislerle bunu söyleyemeyiz. İçten bir yerden böyle sanki çok benimseyemediğimiz bir ifade olabilir bu. Bunun da nedeni belki size belli koşulları sağladığınız takdirde söylenmiş olumlu cümleler olabileceğindendir bunlar. Ki siz bir yerde çok da Düşüncelerinizi, duygularınızı ifade etmediniz, bastırdınız onları. Size vay ya ne kadar da olgun bir çocuksun sen demiş olabilirler. Dolayısıyla siz de bunun olması gereken bir davranış olduğunu ve yapmanın iyi olabileceğini düşünmüş olabilirsiniz. Olumlu ve olumsuz eleştiriler genellikle neyin bizim için kabul gördüğü veya kabul görmediği bilgisini verir, öyle değil mi? Bir de hayatımızın devamında gerçekten işimize yarayan bilgileri de öğrendiğimiz bir yer değil mi? Anne, babamız, ailemiz, bize ilk bakım veren kişiler. Hatta geçen gün bununla ilgili birkaç makale taradım ve çıkan şeyleri seninle de paylaşmak istiyorum. Lütfen demek, teşekkür etmek mesela, bunları da ailemizden öğreniriz değil mi? Bunların gerekliliğini veya çatal bıçağı nasıl kullanmamız gerektiği mesela, bunu da ailemizden öğreniyoruz yine. Veya bazıları demiş ki biriyle ilk defa karşılaştığımda merhaba dememin ve kendimi tanıtmanın gerekliliğini de ailemden öğrendim. Şimdi istersen videoyu biraz durdur ve senin neleri öğrenmiş olabileceğini biraz düşün. Belki o defterine bir şeyler yazarsın veya sadece zihninde bir çevirirsin. Eğer düşünmek için fırsatın olduysa veya sonrasında da düşünmek için zaman yaratmak istersen o anın senin için çok önemli bir farkındalık anı olacağını düşünüyorum. Şimdi şu anına bir gel ve şimdiki hayatına bir bak lütfen. Şimdi en yakınındaki kişilerle olan ilişkilerinde senin onlara karşı nasıl bir pozisyondaysan, yani bir eşsen veya bir kadın veya bir erkek, bir çalışan veya bir patron, her ne olursan ol, nerede olursan ol, onlarla ilişkine biraz bak ve onların sana karşı davranışlarını da bir düşün. İstediğin veya istemediğin şeylerde nasıl tavırlar takındığını, bir şeye ihtiyacın olduğunda nasıl davrandığını, bunu nasıl ifade ettiğini bir düşün. Mesela sevmediğin bir şeyde ve istemediğin bir şeyde yine sırf uyumlu olmak pahasına hiç sesini çıkarmadığın olabiliyor mu? Veya olgun olmak pahasına olması gerekenin duygularını saklaman gerektiği, saklamak olduğunu düşünüyor olabilir misin? Tam olarak ne olduğunu anlamadığın, içindekinin henüz senin için bir anlamı olmadan, senin için bir karşılığı olmadan başkalarından gelen bilgiyle hemen kendi içindekine bir isim, bir ad mı koyuyorsun? Genel olarak hayatında ne kadar var? Bu Öğretiler genel olarak senin hayatında nerelerde? Bunu birazcık aslında düşünmeni önermek istiyorum. Çünkü tüm bunların içerisinde bir otoriteden veya bir ebeveynden değerli görünen, değerli hissedilmiş olan birinden gelen öğretileri gözlemlememizden çıkarımlarımıza dair pek çok şey var. Bunların işe yarayıp yaramadığını şöyle bir düşünmek için bir alanımızın olması gerektiğine inanıyorum. Yani bunlar hala benim işime yarıyor mu? Pekala yarıyor da olabilir. Öyleyse bunu devam ettirmekte bir sakınca olmuyor olabilir. Ama eğer ki artık benim işime yaramayan bir duygu, bir durum, bir öğretinin içerisindeysem, bu benim hayatımda bana zorluk çıkarıyor olsa gerek. Yani belki en kolay anlayabileceğim yer burasıdır. Bir şeylerin değişmesi gerektiği genellikle durumlar olumsuz olduğunda, kendimizi o durumların içerisinde iyi hissetmediğimizde fark ettiğimiz şeyler olur zaten. Muhtemelen öğrendikleriniz yaşamınızın, hayatınızın ve karakterinizin de büyük bir parçasını oluşturmuş olabilir ve bundan daha doğal bir şey de yok aslında. Fakat neyi budayacağımız, neye bir şeyler ekleyeceğimiz, neyi çıkartacağımız tamamen bizim elimizde yine. Ve Wilhelm Schmidt'in de dediği gibi, çok seviyorum bu sözünü, İnsanın kendisiyle dost olması, kendisiyle ilişkisinin biçimini bilinçli olarak seçmesiyle ilgilidir der. Mevcut hayatınızda hangi öğretinin işe yaradığını, hangisinin sizi zora soktuğunu ya da hangisinin sizinle beraber gelebileceğini fark edebilme ve bunu hayata geçirebilme özgürlüğünüz var aslında. Böylece kendi seçimlerimiz, duygularımız ve düşüncelerimizden de haberdar olmuyor muyuz? Onlarla da bir tanışıklık içerisinde olmuyor muyuz? Onları da fark etmiyor muyuz zaten aslında? Kendini iyileştirmeye dair adımlar serisinin ikinci videosunu izledin. Kendine zaman ayırdığın için lütfen kendine teşekkür et ve bana da zaman ayırdığın için ben de sana çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen ve sana iyi geldiyse lütfen beğen butonuna tıklayıp kanala abone olmayı unutma. Devamlı görüşebiliriz böylece. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.